Ne haber çocuklar, ben Örümcek Adam. Yeniden birlikteyiz. Bugün sizlere özel yeteneklerimi sergileyeceğim. Şimşek, ne haber dostum? İyiyim Örümcek, sen nasılsın? Ben deyim Şimşek. O Örümcek, ne kadar hızlı koşuyorsun. Aynen öyle Şimşek. Dostum, bugün özel yeteneklerimi göstermem lazım. Biraz daha ileriye gidelim. Pekala, gidiyoruz Örümcek. Vay canına dostum, koşuşun gerçekten de harikaydı. Pekala, ne yapacaksın ki Örümcek? Şimşek, karşıya uçacağım. Karşıya mı uçacaksın? Bunu nasıl başaracaksın? Şimşek, başaracağım şimdi, izle beni. Bu yeteneklerimi daha önce hiç görmemiştin. Evet, karşıya gitme vakti. Örümcek geliyor. Vay canına. O, bu harika. Vay be. Şimşek, tekrar yanına geliyorum dostum. Doğru yere nişan almam lazım. Evet, Şimşek'in yanına doğru gitmem gerekiyor. Ve Şimşek, geliyorum. Vay canına. O, Şimşek'in biraz ilerisine düştük. Şimşek, tam yanına geliyorum. İşte böyle. Örümcek, inanılmazsın dostum. Yeteneklerin harika. Nasıl keşfettim bunları? Yeni keşfettim. Pekala, aşağı inmem lazım şimdi. Vay be, bu harika. O şehirdeki herkes şaşırmaya başladı. Zıplama vakti. O zıplayışım da muhteşem. Pekala, inşaatın tepesine düştük. Bakalım buradan başka nereye gidebilirim? Aha. Gitme vakti. O, buna bayıldım. Şimdi aşağı inmem lazım. Şimşek'le bir şehir turu atalım. Binanın tepesine çıkıp aşağı izlemem gerekiyor. Suçluları kovalamamız lazım. Tabi bulabilirsek. Şimşek. O geldi bile. Şimşek, nasılım dostum? Örümcek, inanılmazsın. Yeteneğine bayıldım. Gerçekten harika. Şimşek, şehre girmemiz lazım. Peki o halde gidiyoruz Örümcek. Şimşek, şehrin merkezine git dostum. Tamam Örümcek. O Şimşek, yavaş dostum. Pekala Örümcek, benim de yeteneklerim var dostum. Sergilemem lazım. Şimşek, seni biliyoruz zaten. Çok hızlı gidiyorsun. O yavaş birazcık. Şehirdeyiz. O Şimşek, çarpacağımızı biliyordum. Sana yavaş git dedim. Tamam tamam, sorun yok. Daha dikkatli gitmeye çalışacağım. Evet, işte gidiyoruz. Önümden çekilin lütfen, önümden çekilin. Oo. Bu sefer daha önce çarptık. <laughs> Bayağı sertti. Pekala Şimşek, hadi dostum. Gitmeye çalışıyorum. Örümcek. O çok araba var burada. Tamam, harika bir şekilde ilerliyoruz. Önümden çekilin. Evet harika. Oo, hayır hayır hayır. Burada büyük bir kaza yapmak istemiyorum. Şimşek, aynen böyle muhteşem gidiyorsun. Bu şekilde devam et. Bu şekilde devam edeceğim Örümcek ama o her yerde araba var. Bu ne böyle? Pekala. Oo, hayır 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 dostum, kusura bakma kusura bakma. Çok sert yaptık arabayı. Şimşek, sanırım burası yeterli gibi. Biraz daha ilerle. Pekala Şimşek, dur burada dostum. Tamam Örümcek, ne yapacaksın? Tepeye tırmanacağım. Bakalım nereye gidebiliriz? İlk önce yer bulmam lazım. Sanırım şurası uygun gibi. Gidiyorum Şimşek. Evet, örümcek geliyor. Vay be. Bu harika. Pekala, başka nereye gidebiliriz? Oh hayır hayır hayır, aşağı düşmek istemiyorum. Pekala, oraya gitmemiz gerekiyor. Vay canına. Tepeye çıkıyoruz.
Tam tepeye çıkmam lazım. Şuraya. Evet evet, aynen böyle, aynen böyle. Aşağı inelim bakalım. Oh, çok dengesiz düştüm. Neyse neyse, sorun yok, sorun yok. İyiyim iyiyim. Şehri tepeden izlememiz lazım. Suçluları görmemiz gerekiyor. Hava kararmaya başlayacak birazdan. Evet, hava tam karardığında aşağıyı iyi izlememiz lazım. İşte şimdi. Vay canına, şu manzaraya bakın. Burası gerçekten de inanılmaz. Aşağıda bir sorun var mı görmek çok zor çünkü oldukça tepedeyiz. Pekala, dolanma vakti. O, bu harika. İşte böyle. Örümcek geliyor. Şehirde örümcek geziyor. Oo, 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 bu harika. Tamam, bu şekilde gitmem lazım. Dikkatli gidelim ve aşağı düşmemeye çalışalım. Binaları gezmemiz gerekiyor. Evet, orası uygun. İşte böyle, muhteşem. Pekala, başka nereye gidebiliriz? Oo, hareketi sevdim. Bakalım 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 ne yapabiliriz? Vay canına. Oo, burası muhteşem diyebilirim. Evet evet evet. İşte tam oraya gidiyoruz. Oo, burası neresi böyle? Oo. Pekala, şuraya da zıplamam lazım. Buradan da zıplamam gerekiyor. Oo, çok zıpladım, aşağı düşmeyeyim. Tamam tamam tamam, burası normal. Şu ışıklı yere uçmam gerekiyor. Evet, nerede nerede nerede? Tam burası işte. Evet, işte gelmeyi başardım. Merdivenleri çıkalım bakalım. O, sanırım şehrin tam merkezindeyim. Burada bir kırmızı ışık var. Bu harika. Sabah olacak birazdan. Evet, işte sabah oldu. Evet, şimdi farklı bir yerdeyiz. Yeni bir arabayı inceleyeceğiz. O arabanın görünüşü muhteşem. Şuna bakın. Canavar gibi bir duruşu var. Pekala, hızını merak ettim dostum. Göster bakalım performansını. Benim gibi özel yeteneklerin var mı görelim. O ışıkları da harika. Sana şimdiden bayıldım. Bakalım uçuş performansı nasıl olacak. Arabanın içi de çok güzelmiş. Hızlan bakalım. Acaba nasıl uçacak merak ettim. Turbo modu devreye girsin. Oo, arabanın farlarından ateş çıktı. Uçmam lazım. Çok iyi bir uçuş yapmam lazım. Evet, işte böyle. Resmen havada süzülüyorum. Bakalım suya kadar düşebilecek mi? Evet, tüm performansını göster bakalım. Suya kadar düşebilecek misin? Vay vay vay. Neredeyse parkurun dibine kadar geldi. Daha önce bu kadar yaklaşmış hiçbir araba görmemiştim. Bu araba gerçekten de diğerlerinden farklı. Şimdi seninle ters bir uçuş yapmamız lazım dostum. İlk önce sudan çıkmam lazım. Oh. Tüm kıyafetlerim ıslandı. Şimdi ters uçuş yapıyoruz. Bakalım suyu geçebilecek miyiz? Kumsala ulaşmamız lazım. Evet, işte böyle. Hadi başarmamız lazım, başarmamız lazım. Hadi birazcık daha. O hayır, motor durdu. Biraz daha zorlasaydık başaracaktık. Ama her neyse, yine harikasın.
Peki hala kuma çıkalım bakalım. Şimşek'le buluşmamız lazım. Evet, uçma vakti. Oh, Şimşek'in yanına gidelim. Şimşek, ne haber dostum? Yine ben geldim. Hoş geldin örümcek. Bugün topların içinden geçeceğiz. Oh, topları devirmemiz lazım. Pekala işte gidiyorlar Şimşek. Topların yanından geç. Tamam tamam, oradan geçmeye çalışıyorum. Oh, hayır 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 hayır. Oh Şimşek yavaş. Oh hayır, topların altını ezileceğim sanırım. Oh Şimşek, sıkıştın galiba. Tamam tamam tamam, sorun yok, topladım. Evet, şöyle hepsini bir geçelim. O izin vermiyor toplar geçmeme. Oh hadi ama toplamam lazım, toplamam lazım. Evet işte böyle hızlanma vakti. Oh. Tamam, şimdi hızlanmam lazım. Topların bana yetişmesi imkansız. Şimşek geliyor. Piste giriş yapacağız. Evet işte yaptık. Şimşek hızlan dostum. Hızlıyım zaten örümcek. Daha da hızlı gitmeye çalışıyorum. Oo, ama dönmemiz lazım. Oh, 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 oh. Evet işte başardık. Şimşek, ben şimdi otobüsle uçacağım. Otobüsle mi? Evet, şimdi otobüsle uçma vakti. Gerçekten de çılgınca olacak. Otobüsümüz bayağı büyük. Oo, otobüs gerçekten de büyükmüş. Bununla nasıl uçacağım hiç bilmiyorum. Önümden çekilin. Evet işte gidiyoruz. Örümcek otobüsüyle geliyor. Vay canına. Bu çok çılgınca olacak. Tamam tamam, otobüste de turbo modunu açalım o zaman. Yapacak bir şey yok, hızlı gitmemiz lazım. Yoksa rampadan tırmanamayız bile. Otobüs turbo modunu açmış geliyor ve uçma vakti. Vay canına. Oo harika. İnanılmaz düşeceğim. Eminim ki paramparça olacağım veya patlayacağım. Ama büyük ihtimalle otobüs patlayacak. O hayır, yan düşmeyeyim, yan düşmeyeyim. Oo patladı patladı. İnmem lazım, inmem lazım, inmem lazım. Hemen içinden kaçmam lazım. O otobüs kapkara olmaya başladı. Evet işte kurtulduk. Vay canına. Otobüs gitti. Pekala bize bir araba lazım. Arabasız da kaldık. Evet şimdi hızlı arabamızı deniyoruz. Gitme vakti. O bayağı trafik var. Bu arabayla nasıl bir hız performansı yapacağım ki bu trafikte? Çekilin önümden. O araba harika. Gerçekten de bayağı trafik var ama benim için fark etmez. Bu arabayla her türlü viraja, her türlü ileri girebilirim. Gerçekten de çok trafik var ama benim için fark etmez. Bu arabayla her türlü viraja girebilirim. O harika, çok hızlı gidiyorum. Peki hala şunun yanından geçelim. Oo evet.
O çocuklar çekilin. O harika gidiyorum bu şekilde. Gitmem lazım ama karşıdan birilerine çarpmak istemiyorum. O buradan girmemiz gerek. Oo vay canına. Çok fena hareketler yapıyoruz. Her an kaza yapabiliriz. Turbo modu aktifleşsin bakalım. O muhteşem. Önümden çekilin, işte bu, işte bu. Gerçekten de harika sürüyorum. Oo hayır. Oo. Mahvoldum. Tüm kemiklerim kırılıyordu. Arabam nerede? O oradaymış. Ay canım, o nasıl bir kazaydı öyle. Neyse arabamın yanına gidelim bakalım. Evet. Sanırım bugünlük bu kadar yeter çocuklar. Bugün epey yoruldum diyebilirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.